Samsun Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı tarafından iki bin yirmi iki bin yirmi iki yıllar arasında il genelinde yirmi üç adet yeni yapım işi tamamlandı. Aynı dönemde ayrıca on dokuz adet güçlendirme işlemi tamamlanırken yüz on sekizde bakım onarım işi gerçekleştirildi. Bu yatırımlara iki bin yirmi yılında yüz elli milyon T L, iki bin yirmi bir yılında yüz otuz beş milyon T L ve iki bin yirmi iki yılında üç yüz yetmiş beş milyon T L ödeme yapılırken toplam yapılan ödeme tutarı ise altı yüz altmış bir milyon iki yüz yirmi dört bin T L oldu. iki bin yirmi iki bin yirmi iki yıllarında on altı adet eğitim yatırımı, iki adet kamu yatırımı, bir adet emniyet yatırımı, iki adet de İçişleri yatırımları yeni yatırım olarak gerçekleşti. Alaçam Hükümet Konağı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Hizmet Binası, Çarşamba Huzurevi, on dokuz Mayıs Kaymakam Evi, İlk Adım Sait Bey İlkokulu, Atakum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi üç Atölye, Yeni Mahalle Ortaokulu, Atakum Spor Tesisi, Vezirköprü Altınkaya Anaokulu, Vezirköprü İncesu İlköğretim Okulu, Tekkeköy Anaokulu, Vezirköprü Habib Fakı Anaokulu, İlk Adım Kılıçdede Ortaokulu, İlk Adım Kalkancı Anaokulu, Terme Mukaddes Kul Özel Eğitim Merkezi, Çarşamba Kocatepe İlkokulu, Çarşamba Yeşilırmak İlkokulu, İlk Adım Bilim Sanat Merkezi ve Havza yirmi beş Mayıs Ortaokulu yatırımları bu tarihler arasında tamamlandı.